Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız'dan ve Gökberk Demirci'den özel videolarla yine sizlerle beraber. İkilinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.